Sportacus'ten herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Süper Lig Karması Premier Lig'de serisinin yeni bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Numan Hocam var. Bugün transfer harekatımız var hocam.
Joao Pedro'ya bir teklifimiz var bugün.
Evet, Joao Pedro'ya bir teklifimiz var. Başka oyuncularla da ilgileneceğiz. Onları da siz seçip belirleyeceksiniz. Sonraki bölüme biz almış olacağız. Evet, Joao Pedro ile zaten takımıyla anlaşmıştık. Şimdi oyuncuyla görüşeceğiz. Bu görüşme ekranını da sizlere gösterelim. Gördüğünüz üzere hocamız koltuğunda oturuyor. Buraları geçelim. Oyuncu menajeri biz teşekkür ederiz. Önemli bir rol, çok önemli.
Evet.
Çok önemli bir rol.
Forvetlerimizi de düşününce
3 yıllık okey diyoruz.
alalım.
Biz de uygunuz. Serbest kalma bedeli düşünmüyorsa biz de düşünmeyiz. Sıkıntı değil.
Aynen öyle.
Biraz imza primi çok istiyor. Ama 5 gole karşı şu 5 gol bonusunu bir kaldıralım hele. Maaş ve imza primini de arttıralım. Ben imza primini arttırayım. Oradan da yırtarız. Şöyle bir diyelim bakalım. Oyuncunun beklentilerini karşılamamasına rağmen oyuncu kulübümüzde forma giymeyi çok istediği için kabul ettiğini belirtti. Gerçekten buradan fedakarlığı için Joao Pedro'ya teşekkür ederiz. Bütün kulübü söğüşledi ama fedakarlık ya.
Fedakarlık.
Biz de saygı duyuyoruz ve Joao Pedro şu an kadromuzda aslında direkt de 11'de başlatabiliriz.
Başlatalım.
Kimin yerine başlatalım?
Weghorst'un yerine başlatalım.
Şu Icardi bir maç bir dinlensin bakalım. Weghorst bir oynamasın bu maç. Bir Joao Pedro'yu deneyelim madem yeni geldi. Sonraki maçımız Leicester City ile. Leicester City'ye karşı bir... Hocam bir galibiyet.
İnşallah.
Hocam bir galibiyet. Bizim zaten derdimiz hep bu tarz maçlarda sıkıntı yaşıyoruz biliyorsun. Neden bilmiyoruz. Büyüklere karşı falan daha iyi oynuyoruz aslında ama
Aynen, büyüklere bozucu bir takım olduğumuz için olabilir.
o net. Bence de öyle. Bozucu bir takım olduğumuz için olabilir. Yorgun oyuncularımız var. Torreira mesela çok yorgun. Onu dinlendiriyoruz bu mücadelede. Crespo oynuyor. Mertens'i yorgun argın oynatıyoruz. Falan filan.
Güzel bir maç inşallah. Kazandığımız güzel bir maç inşallah.
E tabi. Tek temennimiz kazandığımız keyifli bir mücadele olması.
Ayarlara bir bakmam lazım.
Şunları. Evet, ufak bir ayar arasından sonra tekrar birlikteyiz. Şimdi Leicester City karşısında takımımıza başarılar diliyoruz tabii ki.
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone, and sitting alongside me
Başarılar.
Ve Joao Pedro şu an ilk kez topla buluştu.
is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player, Stuart Robson.
Süper Lig karması kariyerinde.
And it's out with the old and in with the new.
Mertens,
A brand new year, and looking forward to bringing you live action.
Victor Nelsson, Kerem,
Stuart, what are you expecting to see?
Gedson, bir top kaybı geldi o noktada.
Well, let's just hope the players weren't at the same Hogmanay party as you, Derek.
Bu mücadelede merkez ikilimiz Gedson ve Crespo'ya büyük iş düşüyor.
Otherwise, they could be in for a really lacklustre performance.
Çünkü bekleri de kaldırdık.
But this actually has the makings of being a really good encounter.
Daha da agresif bir Yapıya büründü takımımız ve evet, bravo Bartra. Muslera gönderdi. Mertens'ten harika top şimdi Crespo. Crespo'dan Valencia'ya. Valencia kurtaramıyor topu rakibinden. Bir kurtarabilse farklı şeyler konuşacağız. Harika top Joao Pedro'ya. Joao Pedro. İlk maçı ilk mi golü? Yoksa asisti mi?
Valencia.
Joao Pedro bıraktı. Valencia. Gol kralımız. Öne geçiren golü atıyor. Bravo Valencia. Bravo Süper Lig karmamız. Yeni transferimiz Joao Pedro da hemen asistle tanıştı.
Orada iki tane hızlı oyuncu olması çok işimize geldi bak.
Tabii.
Weghorst olsa yürüyemezdi orada.
Evet, ne yazık ki. Ne yazık ki. Onun da başka meziyetleri var ama biz bir tık geçiş takımına döndük.
Bizim planımız öyle değil ama.
Tabii. Ne yazık ki.
Kendi içinde iyidir tabii ki Weghorst.
Bizim bütün oyuncularımıza saygımız, sevgimiz sonsuz. Zaten Kerem, bravo Kerem.
Orta.
Abi nereye gönderdim?
Orta.
Keşke orta açsaydık. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Moral bozmayalım.
Yoksa sen son çizgiye inip orta açmayı sevmeyen bir oyuncu musun?
Ben hiç sevmem.
Ama boşluk orada.
Boşluk. Eyvah eyvah. Çok kolay bir çalım ve 1-1 ne yazık ki.
Döneriz.
Döneriz, dönmeleri biliriz. Dönmeleri biliriz. Dönmeleri severiz.
Valencia'ya
Harika bir top. Şimdi Valencia vuruyor. Kaleci Schmeichel nasıl çıkarır bunu? Bir orta Gedson'dan merkeze doğru Valencia'ya. Orada.
ters bir vuruş geldi orada. Yine korner olması lazım.
Evet, korner. Hakem. No touch. Gerçekten kornere bile çıkmıyor. Valencia topu kontrol etti güçlükle de olsa hocam. Hocam bir kesme daha gelsin mi? Eyvah eyvah, kontra yemeyelim. Yeter ki kontra yemeyelim. Bartra Martra niye kalıyor buralarda? Aslında bu tarz isimler hücumda bizimle gelseler. Duranlarda en azından. Çok faydalı da olabilirler. Leicester City offside olması gerekiyor bunun.
Offside ya, nasıl ya?
Muslera kurtardı. Sonra da çizgiden bir daha Muslera. Ve savunmamızı uzaklaştırıyor biraz. Ve şimdi Joao Pedro harika döndü. Joao Pedro geliyor. Joao Pedro. Joao Pedro. Pedro Valencia'ya bırakamadı.
Valencia'ya orada bir daha atacaktın orada.
Bırakamadı. Bastım da gitmiyor hocam. Ah.
Szalai.
Bu maç böyle bitmez hocam. Yeriz veya atarız bilemem. Ama böyle bitmesini çok mümkün görmüyorum. Bravo Kerem.
Son çizgiye inip orta. Ah.
Çektik topu ama rakip çok hızlı yetişti burada.
Kerem'i bir dinlendirme zamanımız mı geldi yoksa?
Kerem'i zaten uzun süredir oynatmıyorduk ya hocam sakatlığından ötürü.
Offside artık.
Gerçekten iyice. JOAO Pedro o hocam.
Hocam sert arkadan Çağlar.
Çağlar bir de bize.
Çağlar'cığım yakıştı mı hiç ya?
Hiç yakışmıyor. Hiç yakışmıyor, ben üzülüyorum. Ezgjan Alioski vuruyor. Kaleci Schmeichel. Joe dışarı vurmuşuz. Ama bunlar olur. Evet, harika, topu geri kazandık. Hocam bitirme gözünü seveyim.
Burada da bitmez ama.
Burada da bitmez ama yakışmadı. İlk yarıda bence etkili bir oyunumuz vardı her şeye rağmen.
Evet, takım da kötü değil. Bir iki pozisyon mu verdik? Bir pozisyon mu verdik?
Tabii.
İyiyiz.
İyiyiz. İyiyiz, güzeliz. Yeni bir diziliş. Takımda adapte olmaya çalışıyor. Yeni oyuncular var. Gerçi yeni oyuncular iyi oynuyor da.
Valencia, Valencia.
Valencia'ya orada.
Ben bunu Salah'ı sanıyordum da Nelson'muş.
Salah sakat hocam ne yazık ki. Baldırlarında ağrı olduğunu söyledi. Ve maç kadrosunda değil. Evet, gerçekten inanılmaz bir an.
Muslera. Son anda Muslera. Bu sene duymaya alışık olduğumuz sözler.
Gerçekten öyle. Takımımız adına da ne yazık ki duymaya alışık olduğumuz
Ya.
kötü bir top kaybı geldi.
Şunu tutmak lazım.
Evet, gerçekten üzücü anlar. JOAO Pedro az daha topu kurtarıyordu ama uzun gönderdiler.
Nasıl ya?
Ama orada bir kafa topu. Crespo çok verimli olmadı aslında.
Here on EA TV, it's Leicester City taking on Chelsea.
Well, I can't wait to see how the coaches set their teams up for that one. Both
Harika bir top. Şimdi JOAO Pedro bir kurtulabilse, bir kurtulabilse başka şeyler konuşacağız ama. Güzel.
Well, the ball lost here.
Crespo'dan Alioski'ye. Şimdi Alioski.
That's how to blunt the edge of the opposing attack.
Nasıl ya?
Bir anda Leicester City atağına dönüştü pozisyon.
Promising sequence. Well, potential danger.
Ve Muslera bravo.
Bravo.
<laughs> Mücadelede bir anda Muslera'nın kurtarışlarıyla hala hayattayız diyebiliriz.
These Leicester fans are right behind their team, but they know they have to take one of these chances soon while they're still on top.
Ve evet, gerçekten Leicester City de temposunu iyice arttırdı.
Dangerous looking attack.
Offside olması gerekiyor bu pozisyonun. Dip çizgi ve gol.
They've increased their lead, and they don't want to be
Bakasetas'ın golü. Ne yazık ki hiç hoş şeyler.
Well, here's the goal again, and you have to say the patience of the passing is outstanding. They're just waiting for the right timing to
Konuşamadık.
Evet gerçekten.
penetrate, and the movement is good, making for a comfortable It's a really great goal.
Perez'in golüyle 3-1 geriye düşüyoruz ama moral bozmak yok çocuklar. Biz baskımızı, arzumuzu, isteğimizi sürdürürsek bu takımın elinden ne kurtuldu ki?
So back underway, 3-1 the score.
Bu takımın elinden ne kurtuldu ki?
Bir daha şuna.
Orada ilk pozisyonda adam kapattı sanırım yine Perez'di.
15 minutes left for play.
Well, there you have it. Leicester have controlled most of the possession and have used it really well today, particularly in the midfield areas. And I expect more of the same as the game goes on.
Oh, they've lost it.
Allah Allah.
Gerçekten çok ilginç. Çok da etkili pozisyonlar bulmuştuk ama bir yerde bir tıkandık nasıl olduysa.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Hocam taktiğimizi bozduk diye mi oldu ki?
Well, he's given it away.
Vallahi bilemedim şu an ya.
Hocam bak bırak artık topu sende ya. Allah Allah. Basıyorum pasa gitmiyor ya. Bu ne biçim? Oyuncular bize oyuncularımıza temas ettiği anda bir anda çarpılmışa dönüyoruz hocam.
Well, this game is almost in the history books, and it's not going to be one the visitors will want to remember for long, Stuart.
Anlamadım. Bu arada üçlü savunmanın
Well, they've been second best, that's for sure. And the main problem's been in midfield.
eksilerini yaşıyoruz şu anda bir nevi.
Oh, Stuart, they could be in here.
İnanılmaz çalımlar.
Whichever way you look at that, been squandered.
Neyse ki bu pozisyon kaçıyor. Hocam uzun gönderelim istiyorsan.
Gönderelim.
5 minutes left.
Güzel Gedson.
Tackling and winning the ball to boot. Well, a goal to tell you about in the United match.
Ondan Kerem'e, haydi Kerem.
Ortaya geç.
Haydi Kerem haydi.
Scott.
Geliyor orta. Kerem nereye?
Gerçekten nereye?
Cheers, Alex.
Eyvah eyvah. Yine mi başımız yanıyor?
Ndidi.
Harvey Barnes. And the fourth official confirming that we'll have one
Oo.
Basın.
additional minute.
Yani bu pozisyonda nasıl topu kapamıyoruz? Nasıl böyle pozisyonlar veriyoruz? Gerçekten anlamak mümkün değil. Derken Muslera ikinci pozisyon, yine Muslera üçüncü pozisyon direkt.
And that will be all.
Bir anda dörtlük oluyorduk. Ve maç da bitmiş.
Maç da bitmiş zaten.
3-1 mağlup tamamlıyoruz Leicester City mücadelesini. Gerçekten bizim adımıza üzücü bir mücadele oldu. Evet, acı bir Leicester City mağlubiyeti yaşadık. Onun ardından bir kupa maçı simüle ettik ve orada 3-1'lik bir galibiyet aldık. Bundan sonra da Everton mücadelemiz var. Leicester City'ye de aldıktan sonra Everton'la oynayacağız ama onun öncesinde bu videoyu sonlandıracağız. Yönetim kurulumuzla ilgili ödül parası, FA Cup bilmem ne bir şeyler geldi. Oyuncularımızdan mesajlar var. Oyuncularımızdan mesajları da okuyalım videoyu kapatmadan. Hocam ilk 11'e daha sık alınmazsam takımdaki geleceğimi sorgulamak zorundayım diyenler var.
Böyle konuşmaya devam ederse biz de bunun takımdaki geleceğini sorgulamaya başlarız.
Evet. Oynamamak beni hayal kırıklığına uğrattı hocam. Patron sizsiniz ama oynasam iyi olurdu. Maç kadrosuna alındığım için teşekkür ederim. Kötü sonuç aldık fakat her şeyimi ortaya koydum. Senin bir suçun yoktu zaten.
Aynen.
Yani demem o ki Savage satılmış zaten, bu random oyunculardan biriydi. Eğer bu para biraz paramız olursa, şu an paramız var mı bakalım. Transfer merkezine girelim. 14 milyon değeri varmış Ghezzal'ın. Ghezzal'la bir transfer görüşmesi yapalım.
Çok para ister.
Bizde 4 milyonumuz varmış. Biz bu paraları veremeyiz.
4 ver 4.
O kadar paramız yok. Olmayan paradan verelim bakalım ne olacak sanki. 7 milyon. Buraya boşuna gelmişler. Gelmeseydiniz. Biz bu transferi bir şekilde sonuçlandıracağız arkadaşlar ama bir sonraki videoda sizin yorumlarınıza göre şekillenecek. Eldeki oyunculardan bazılarından çıkarak kaynak bulacağız bir şekilde. Transferler yapılacak. Yorumlara hangi oyuncuyu almamızı istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.